Bu videoda geçen kamcık sözü, M harfiyle yazılır ve söylenir. Anlamı, yavru kam, cücük kamdır. Anadolu ve Mezopotamya Mitolojisi adlı bir Facebook grubunda bir mesaj yayınlanmış, ortak duvarda gördüm az önce dinlenirken. Görünce o mesajın altına şunları yazdım. Bir kamcık tanıyorum, bu onun hayal dünyasından çıkmışa benziyor. Yazık. Ben size bu işin aslını astarını anlatayım arkadaşlar. Minnak bir grup var. Gerçekten çok minnak, 8-10 kişi falan bunlar. Başlarında da sapık bir kamcık var. Şaka etmiyorum. Bunlar, yıllardır, belki diyebilirim ki 15 yıldır falan bu palavraları çeşit türlü kostümlerle yedirmeye ama arada başka bazı tehlikeli şeyler satmaya çalışıyorlar. Nedir? O tehlikeli şeyler diyecek olursanız, burada söylemek sıkıntı. Ama gerçekten bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu bile olsa bunlara azıcık kulak kabartsın, hayatını zindan ederler. Size söyleyeyim. Ne kadar minnak olsalar da, sapkın bir inanç ve birliktelik içindeler bunlar. Hafife almamak gerekir. Bu zırva yazının içinde gömülü 55 tane mesaj var, siz belki bilmediğiniz için okuyamazsınız o mesajları, ama açık kimlik bildirimi yapmışlar, hedef ve hedef kitle beyanı vermişler, strateji taktik belirtmişler ve daha tonla bilgi var. Araya ATLANTİS, Mu safsatasını da acemice giydirmişler ki göz boyama etkisi olsun diye. Ama 15 yıldır bir gıdım gelişme kaydedemediler, hep aynı acemilik. ATLANTİS şamalı diyecek, aradan bir tane meraklı çıkıp da ne ola ki sorusunu yöneltecek olursa, kammam derken, zavallı insanımızın ruhunu satın alacak. Bunlar hep şifreli konuşmalardır ama çokları bilmez. Böyle sapık ve sapkın bilgileri yayınlamayın gruplarınızda, sayfalarınızda. Hem kendi itibarınızı düşünün hem de başka masum insanların başlarını minnak fakat tehlikeli gruplara sokmak gibi bir aracılık görevi üstlenmeyin. Vebali vardır bunun. Ayrıca size şunu söyleyeyim, 1500 kez de olsa ben yine söyleyeyim, kayıtlarınızda dursun yine. Atatürk'ün bu safsatalarla hiçbir ilgisi, hiçbir alakası olmamıştır. Mu, ATLANTİS tümüyle bir zırvadan ibarettir. Bak, size kesin olarak söylüyorum. Böyle bir iddia, tümüyle cehaletten ileri geliyor ve karanlığın bir çağrısı. 80 yıldır yinelenip duruyor. Masum ve saf insanımız bunu anlayamadı. Kurnaz bazı çakallar da bu saflıktan istifade etme peşinde. Atatürk'ün adını bu zırvalıklara, safsatalara karıştırmayın, karıştıranlara cevaz vermeyin. Bunlar iyi niyetli kimseler asla değildir. Asla. Mu zırvalığının iç yüzü şöyledir, beni dikkatle dinleyin şimdi. ATATÜRK, Hasan Tahsin'i Meksika maslahatgüzarlığıyla görevlendirdiği zaman, ona verdiği asli görev kapsamında, Amerikan yerli halklarının diliyle Türk dili arasında olası bir bağlantı, benzerlik olup olmadığını yerinde araştırıp, kendisine düzenli aralıklarla raporlar göndermesini emreder. Hasan Tahsin de bunu ifa etmek için Meksika'da göreve koyulur. Henüz daha ortada ne Mu, ne James, ne William yahut diğer zırvalıkların hiçbiri dahi yoktur.
Hasan Tahsin, Meksika'ya gidip de göreve başladıktan sonra 1,5. yılı civarında, 7. raporunun ekinde, kendisinin de ancak ve ilk defa tesadüfen Meksika kurumlarından birini ziyareti esnasında tanıştığı bir yetkiliden duyduğu bir konu olarak, James Churchward adlı birisinin bir kitabından bahisle bunun ilginç olabileceğini düşündüğü için raporunun ekine koyduğunu söyler. Resmi belgeleri var bunun. 7. rapordan önce, yani 1936 Ocak ayından önce ortada Mu'nun M'si bile yokken, bu sapık karakterler konuyu Atatürk ile ilişkilendirmek ve böylece kredi kazanmak hayaliyle türlü yalanlar uydururlar ve derler ki, şimdi de söyledikleri gibi, efendim neymiş, Atatürk, Mu konusuyla çok ilgileniyormuşmuş da Hasan Tahsin'i, o nedenle Meksika maslahatgüzarı yapmışmış. Yalan dolan masallara aldanmaya müsait insanımız da böylesi uydurukçuların kurnazlıklarına çabucak kanmaya hazır nazır beklemektedirler. Hiç sormazlar, soruşturmazlar, bilmezler ve dahası, öğrenmek de istemezler. Söylesen bunları, belgelerini masaya koysan, kabul de etmezler. Atatürk, acaba Hasan Tahsin'i neden görevden aldı? Bu onları ilgilendirmez bile. Çünkü hayal dünyasında yaşamak işlerine geliyordur ve bunları besleyen birileri de vardır öyle kalmaları için. Acaba mektuplaşmalarda Atatürk Hasan Tahsin'i adeta döver gibi, çocuk gibi neden azarlamıştır? Bu, onların umuru bile değildir. Gel gör ki, 10 Kasım 1938'den sonra kurulan yeni düzende, artık, konu böyle bilinmek üzere kurgulanmıştır. Nasılsa Atatürk ölmüştür. O öldüğüne göre, bütün gerçeklik, hayali ve yalan senaryo ile değiştirilmek istenir. Araya 3-5 gerçek serpiştirilir, gerisi hep yalan, hep yalan ve tekrarlana tekrarlana 4 kuşak insanımız çöpe atılır. Atatürk, Hasan Tahsin'i bu Mu safsatası nedeniyle görevden almıştır ve çocuk döver gibi azarlamıştır. Atatürk'ün tek hedefi ve planı güneş dil teorisinin Amerika kıtalarının yakın orta ve uzak geçmişine dokunan bilimsel yönlerini ortaya çıkarmaktır. Bu nedenle ölümü esnasında ağzından çıkan son sözleri beş tanıklıdır. Aman efendiler, dil, aman. Atatürk'ün hiçbir beyanında Mu yoktur, Atlantis yoktur, olmamıştır. Aksi yönde tek bir belge bile gösterilemez. Çünkü Atatürk yalnızca güneş dil bilgisinin izinde olmuştur. Ama diyorum ya, bazı özel seçilmiş misyoner kamcıklar bu bilginin üstünü örtmek için ve masum saf insanımızın yumuşak karnından istifade edip başka bazı sapkın ideolojileri hayata geçirmek için dört cepheden saldırdılar, halen daha da saldırmaya devam ediyorlar. Bu tür palavraları hafife almayın çocuklar, size söyleyeyim. Bunların arkasında göründüğünden daha tehlikeli, çok daha sivri uçlu başka planlar ve örgütler var. Minnak falan diyorum ama tehlikeli olduklarını size boşa söylüyor değilim. Hülasa Ulu Atatürk'ün bu Mu, Şambala, Reptilyan, Atlantis gibi zırvalıklarla hiçbir zaman ve asla bir ilgisi zerre kadar olmadı. Oldu deyip işin içine Atatürk'ün yüce adını bulaştıran kim varsa yalancıdır, sahtekardır ve eğer en hafif ihtimalle ticari bir çıkar peşinde değilse, kesinlikle başka türlü gizli ajandalara hizmetlidir. Bunu böyle bilin. Bak, Churchward gurusu tarafından efsunlandığında, 12 yaşında bir çocuk olması gerekir ki, bizim bu tür safsatalara ayıracak vaktimiz yok Tahsin, diyen kişi, bizzat Ulu Atatürk'tür ve bu mektuplar da orta yerde duruyor.
Ama buna rağmen, hala daha, Atatürk'ün adını bu pisliklere karıştırmaya çalışan minnaklı veya eşekli kamcıklı gruplar kol geziyor ortalıkta. Bunlara siz ne kadar cevaz verirseniz, bu ülke insanı da o kadar daha çok bataklığın içine gömülecek. Anlaşılmayan bir şey var mı? Seviye atlayın seviye. Geliştirin biraz kendinizi. Takılıp kalmayın bu yalanlara arkadaşlar. Bunun bana bir faydası olduğu için söylemiyorum, bunun size faydası var. Biraz açın okuyun, kütüphane gezin, vakit geçirin arşivlerde. Hep aynı martavallarla, hep aynı ucuz yalanlarla daha ne kadar aldatılacaksınız? Koca koca adamlar, kadınlarsınız. Aklınızı başınıza devşirin. Kaç kuşak daha gidecek böyle, ha? Kaç nesil? Yazık değil mi? Vicdanınıza koyun elinizi ve düşünün. ATATÜRK Hasan Tahsin'i adeta döverek, açık dille azarlayarak görevden alıyor ihmal ettiği için ve bu sapkın düşünceyi tohumladığı için, sizler, hala daha, diyorsunuz ki, Mu, ATATÜRK için çok özel ve önemli bir konuydu. Sizler diyorsunuz ki hala daha, ATATÜRK Hasan Tahsin'i Mu'yu araştırması için görevlendirdi. Sizler hala daha nasıl diyebiliyorsunuz, nasıl diyenleri dinlemeye devam edebiliyorsunuz bunları, anlamak mümkün değil. Neymiş efendim? Hasan Tahsin 1932 yılının Ağustos'unda bir gece Çankaya Köşkü'ne gitmiş de Atatürk'e James Churchward'dan bahsetmiş, Atatürk'ün gözleri parıldamış, hemen 2 hafta sonra James Ankara'ya davet edilmiş ve Hasan Tahsin, James Churchward, ATATÜRK üç kafadar masada Mu'yu konuşmuşlar, falan feşmek. Yahu! Siz resmen kafayı yemişsiniz, kalmamış sizde kafa mafa. Kardeşim, ah benim kuzum. Hasan Tahsin'in 7. raporu gönderdiği tarih Ocak 1936, James Churchward'ın öldüğü tarih Ocak 1936, yani Hasan Tahsin raporu gönderdiğinde söylüyor, zaten benim de tesadüfen haberim oldu, önemli olabileceğini düşündüğüm için bu kitabı rapor ekinde sunuyorum Ulu ATATÜRK, diyor. Ah benim kardeşim. Çıkar artık kendini bu yalanlardan. Bıkmalısın. Anladın mı? Bıktım artık, diye avazla bağırmalısın. Söylüyorum işte sana açık açık, tarihini, gününü, hitabını, beyanını, daha neyin peşindesin ve bak 1500. kez söylüyorum diyorum. Yeni de değil yani. Birileri seni çok feci şekilde kekliyor ve bunu yaparken Yüce Atatürk'ü kullanıyor. Haydi sen, kendini keklettin, ona bir itirazım yok da, bari hiç değilse Yüce Atatürk'ün adını lekelettirmesen, ha? İşin en asıl noktası şu, Mu ve ATLANTİS var ya, şu ucuz yalan. O aslında sensin. Yani batık kıtalar yalanı. Senin kafan batmış, anladın mı? Kıta mıta değil batan. Kafa. Hem de öyle uçsuz bucaksız pırıl pırıl bir okyanusa falan değil, bildiğin iğrenç bir bataklığa batmış bir kafa, debelendikçe gömülmeye devam eden bir kafa. Çık artık bu yalanın içinden. Neden ısrarla diyorum biliyor musun, çık artık, diye. Çünkü bu şambalik, reptilyan, agarta muhabbeti var ya, sadece bir örnek. Bunlar gibi önünde aşman gereken daha tonla safsata var zaten, anladın mı? Hani sanma ki bunu aşınca düzlüğe çıkacaksın, öyle değil. Sen bir an evvel bu zırvalıktan kurtul, iyi bir idman olur zihnine. Sonra, oho daha neler neler çıkacak karşına, şaşkaloza döneceksin, garanti ediyorum.